Ekim ayının ilk haftasına da giriş yaptık. Ekim ayının ilk haftasında Aslan Burcu kadınlarına ve Aslan Burcu erkeklerine tarot kartlarından gelecek mesaj ve uyarıları sizlere iletmeye çalışacağım. Her burcu olduğu üzere ilk önce kadınlar ile başlayacağım yorumlarıma. Daha sonra erkeklerle devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Sevgili Aslan Burcu kadınları ve Aslan Burcu erkekleri, bu haftaki potansiyel enerjiniz, aşk hayatınız, kariyer yaşantınız, arkadaşlarınız, dostlarınızla olan bağlantılarınız, akraba, aile ilişkileriniz bakalım nasıl seyredecek? Aslan Burcu kadınları ve Aslan Burcu erkekleri için tarot kartlarım neler söyleyecek hep birlikte görelim. Aslan Burcu kadınları Ekim ayının ilk haftası için kartlarımı karıştırıyorum. Aslan Burcu kadınları Ekim ayının ilk haftası için kartlarımı kestim ve Aslan Burcu kadınlarının potansiyel enerjisi. Sağlık hususunda harcadığınız masraflar, giderler ve sağlık için kendi bünyenizin tedavisi için harcadığınız giderlerin artık sonuna geldiniz. Artık egolar için bir harcama, bir bütçe ayırma zamanından bahseder kartlar. Aslan Burcu kadınları Ekim ayının ilk haftasında tedavi masrafları için ayrılan bütçenin haricinde egosal bir ihtiyacın karşılanması hususundaki bir potansiyel enerjideler ve bu potansiyel enerjiyi de alışveriş yapmak, kendini iyi hissedecek elementleri, materyalleri bünyesinde almak isteme eylemleri içerisinde biraz alışverişe düşkünlüğünüz, yoğun bir zaman dilimine geçiş yapmışsınız. Her gördüğünüzü almak, yerli yersiz alışveriş yapmak, sanki böyle birazcık stres atmak, biraz kendinizi iyi hissetmek, belki de böyle sonbahar mevsimine geldik, kışa hazırlık gibi zaman akışında Aslan Burcu kadınlara yaz döneminden çıkıp kış periyoduna girerken biraz daha böyle alışveriş odaklı, ticaret anlamında değil bu, kendi egosal anlamındaki tedavi amacıyla yapılan bir ihtiyacın giderilmesiyle ilgili önemli bir enerjiden bahsediliyor. Aslan Burcu kadınlarının aşk hayatında riske aldığınız bir zaman var. Riske aldığınız ve sürekli böyle ilişkilerinizde problemleri siz çözer, siz önder, siz lider oldunuz, siz bir şeyleri konumlandırdınız ve ilişkinizde bu hafta Aslan Burcu kadınlarının eğer ki bir partneriniz, bir eşiniz, bir erkek arkadaşınız varsa hayatınızda bu adamın finansal giderleriyle ilgili, finansman harcamalarıyla ilgili riskli olduğu bir takım paralarla ilgili olan bütçede siz sanki böyle biraz daha otoriteyi, hakimiyeti elinizde tutmak istercesine masaya yatırmış bir takım alacak verilecek ya da ticaret ya da çözülmesi gereken borçlar mı var? Erkek arkadaşın ya da sizin yapılması gereken risk altına aldığınız bir sürecin tedavisi amacıyla biraz daha temkinli gitmek, biraz daha koordineli çalışmak, biraz daha planlı çalışmak hususunda erkek arkadaşınızla belki de kabuğunuza çekildiğiniz önemli bir Ekim ayının ilk haftası sizi bekliyor. Biraz daha hani böyle ayağınızı yorganınıza göre uzatmak mı ya da bir alışveriş yaptınız, bir ticaret yaptınız ya da bir emlak, bir araç satın aldınız. Bu yüzden paranız, mali kazancınızı çok tutumlu, çok titiz harcamak zorundasınız. Çünkü riskli bir paradan vadesi dolmamış, ödenmesi gereken ve finansınızı zorlayan şu anki mali bir krizden bahsediliyor. Bu mali krizi aşmak için üzerinden zorlu bir sürecin geçmesi lazımmış. Biraz daha sabretmeniz gerekiyormuş. İlişkide istediğiniz bir evlilik teklifi ya da evinize alacağınız bir eşya, bir araç, bir isteğinizin olması hususunda eşinize, erkek arkadaşınıza baskıda bulunuyor iseniz biraz daha vadesi varmış. Bunun haberini verebilirim sevgili Aslan Burcu kadınlarına. Biraz daha sorumluluklarınızın gündemde oluşu, biraz daha böyle hukuksal bir mücadeleniz varsa nafaka bedeli olabilir, aranızda borç harç ilişkisi gibi bir durum olabilir. Sanki bunların hani böyle deftere alınması, bunların ödenmesi, bunların yapılması hususunda erkek arkadaşınızla, partnerinizle bir münasebete giriyorsunuz bu hafta özellikle. Belki de bir ofis harcaması, belki de bir mekan harcaması, bir yol, yemek harcaması gibi böyle tutumlu bir şekilde erkek arkadaşınız ya da hayatınızda bulunan adamla frekanslarınız mali bir krizin aşılması ve bu aşılma hususunda alacağınız sorumluluklar, yapacağınız alışverişler ya da belirli bir bütçenin paydaş alanda bölünmesiyle ilgili olan kısımda erkek arkadaşınızla böyle sen şu faturayı öde, ben bu faturayı ödeyeyim, işte yol masraflarını sen karşıla, yemek masraflarını ben karşılayayım gibi böyle derinlemesine ve koordine kompozisyon şeklinde çalışmak isteyeceğiniz bir hafta sizi bekliyor. Böyle bir zaman dilimi. Çünkü bazı istekleriniz, bazı egosal dürtüleriniz ve almanız gereken, hayatınızda sizi iyi hissettirecek bir takım alışverişlerin artık yapılması gerekli. Bu yüzden de birazcık parayı hani böyle kendi safınıza çekerek ihtiyaçlarınızı karşılansın, ondan sonra böyle ayağımızı yorganımıza göre uzatırız diyen Aslan Burcu kadınlarından bahsedebilirim. Şimdi Aslan Burcu kadınlarının mesleki anlamdaki yolculuklarına baktığım zaman kariyer yaşantısında ya da finansmanınızı ilerletme hususunda bir alana baktığım zaman sevgili Aslan Burcu kadınları, sizin aslında ilerleyişinizde en büyük etken patronunuz ya da patron kimliğindeyseniz sizin etrafınızdaki insanları bilgilendirmeniz, şekillendirmeniz, koordine şekilde çalışmanız ve bilgilerinizin çok olması, yani eğitim düzeyinizin yüksek bir mevkide olmasından kaynaklanan durumlar neticesinde bazı vasıfsal özellikleriniz neticesinde işler sanki biraz daha böyle sorumluluklar üzerinizde bir külfet, üzerinizde bir sorumluluk ve bu sorumluluğu yapmak için de harekete geçmek isteyeceğiniz ve grubunuzu oluşturacağınız, çalışma arkadaşlarınızın bir araya getireceğiniz ve bunlarla ilgili, bu insanlarla ilgili bilgi paylaşımında bulunarak uğrak noktalarınıza uğramak, müşteri potansiyelinizi oluşturmak, müşterilerinizle yanına gidip ziyaretlerde bulunmak bu hafta daha fazla yoğunlaşıyor Aslan Burcu kadınlarında. Özellikle ve özellikle erkek arkadaşınızın ya da aile bireylerinin sizi böyle bir yerden başka bir yerde çalıştırmak istemeleri ya da bir şu an bulunduğunuz iş yerinden size bırakıp ayrıltarak kendi teklif ettiği yerle görüşmeler yaptırmak istemeleri, sizin bağlantıda olduğunuz iş yerinizdeki müşteri potansiyelindeki insanlarınızla tekrar iş bağlantıları yapmak ya da hal hatır sormak, doğum günü kutlamak ya da özel günlerdeki çiçek göndermek gibi böyle ufak nüanslarda bulunacağınız özel bir zaman dilimi meslek yaşantınızda. Bu birazcık da profesyonelliğe giriyor. Biraz profesyonelliğinizi konuşturuyorsunuz bu hafta meslek sektöründe ve uzak yollara seyahat, şehir dışına seyahat, şehir dışındaki müşterilerinizle ya da şehir dışındaki bir iş bağlantınızla ilgili olan kısımda sizin de kadroda yer alacağınız güzel bir zaman dilimi. Bu zaman diliminde bu kadroda da çalışırken belki de hani dedim ya, egonuzu tatmin edecek bir takım masraflar, alışverişler yapılacak. Bu uzak şehire gidilecek olan yer ile ilgili yeni eşya alımları, kendinizi iyi hissedeceğiniz bir takım araç gereçlerin gündemde oluşuyla ve bunun alımıyla ilgili önemli bir konuşma gerçekleşiyor bu hafta Aslan Burcu kadınlarının hanesinde. Aslan Burcu kadınlarının aile ve akraba ilişkilerine baktığım zaman aileniz, akrabalarınız, sizin ev planlamanız, aile planlamanız ya da aile kurmak, aileyi idare etmek, aileyle ilgili olan, yani kendi bireysel Bir eş ve bir kocadan oluşan çekirdek ailenin bir çocukla taçlandırılması hususunda size bu hafta çok baskı yapacaklar. Bundan bilginiz olsun. Çünkü çok iyi bir eşsiniz, çok iyi bir kadınsınız, çok iyi bir eş olabilecek düzeyde gelişmiş, kendinizi aşmış ve kendinizi aşmıştan ziyade artık farklı renklere de dokunabilen, farklı insanların ihtiyaçlarına da yardım edebilen, tamamen kadın, tamamen bireysel olarak başka insanların da ihtiyaçlarını anlayarak empati yapabilen bir zihniyete kavuşturulduğunuz için aile ve akrabalarınız der ki kızım artık evlen, evliyseniz çocuk yap, çocuk da yaptıysanız geleceğiniz için bir takım yatırımlar istiyor sizden akrabalarınız. Bir takım yerlerin alımı satımı ile ilgili geleceğinizi garanti altına almak, herhangi bir riskte başınızı sokabileceğiniz bir ev, bir daire, bir bankada birikmişsiniz. Evlenecekseniz ya da evli değilseniz bir çeyiz alımı, çeyizinizi şimdiden alıp bir kenara atmak, elinizdeki paranın aslında biraz har vurup parmağı savurmanızı istemeyen aileniz daha çok gelecek zaman için yatırımda bulunmak istiyorlar. Bu konularla da ilgili sizinle bu hafta uzun soluklu toplantıları ve görüşmeleri olacakmış. Sevgili Aslan Burcu kadınları, bilginiz olsun. Güzel gelişmeler var hayatınızla ilgili. Dediğim gibi biraz daha sanki böyle hani toparlanma demeyelim ama biraz muhatap olduğunuz çevreniz ve bağlantıda olduğunuz insanlarla muhabbetinizin devam etmesi, aranızın bozulmaması ve yeni iş bağlantıları kurmaktansa bağlantıda olduğunuz insanların potansiyel çevresinden yararlanmakla ilgili olan bir enerjiden bahsediliyor kartlarda Aslan Burcu kadınları için. Aslan Burcu kadınları, bakalım bu haftaki atasözünüz, bize öğrettiğiniz atasözü neymiş? Öküze boynuzu yük değil. Meşgul olduğu iş, bakmakta olduğu yakınları, anne, baba, çocuk gibi kişiye yük olmaz. Onları hayatının bir parçası olarak görür. Öküze boynuzu yük değil. Atasözü bu hafta Aslan Burcu kadınlarının bize öğrettiği atasözüydü. Çok teşekkür ederiz bu atasözünü de bize öğrettiğiniz için. Öküze boynuzu yük değil. Biz de bunu öğrendik. Çok teşekkürler. Ben de öğrendim. Bu videoyu dinleyen Aslan Burcu kadınları ya da Aslan Burcu'nu merak eden takipçilerim de bunu sizin sayenizde öğrenmiş oldular. Teşekkür ederiz.
Der kartlar. Biraz daha kendinizi emin yerlerde mi bulundurmanız gerekli sevgili Aslan Burcu kadınları? Meslek seçimindeyken özellikle meslek hayatınızdaki para finansınızı sağladığınız yerlerde fazla böyle hani emin olmadığınız, fazla telkinde sizin içinizi huzursuz eden bir takım olaylar varsa çok da üzerine gitmeyin der kartlar Aslan Burcu kadınları için. Hani bu kadar zorlanıyorsun madem, bu kadar hani içinde bir huzursuzluk var. Bu işin üzerine fazla oynama o zaman diyor. Hani biraz daha kendini koruma altına al diyor kartlar. Bilginiz olsun. Özellikle bu hafta Aslan Burcu kadınları çok fazla macera aramayın. Ya aslında bir gerçeğin meydana çıkmasıyla ilgili olan bir enerji var. Bu gerçeğin meydana çıkmasıyla sizin başka bir yere göç etmeniz, kaçmanız, ortalıklardan kaybolmanız gibi farklı bir frekans da var aslında Aslan Burcu kadınlarında. Hani böyle gidip yerinde görmek, analiz etmek ya da bir gizli bir durum vardı. Bu gizli durumun meydana çıkmasıyla farklı bir şehirde, farklı bir yerde ikametgah etmek ya da belirli bir süre ortalıklardan kaybolmak gibi bir enerjiden de bahsediliyor Aslan Burcu kadınları için. Yorumumu ve sunumu beğendiyseniz bu videonun altına bir like'ınızı alırım. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Şimdi gelelim Aslan Burcu erkeklerine. Sevgili Aslan Burcu erkeklerinin bu haftaki potansiyel enerjisi, aşk hayatı, kariyer yaşantısı bakalım nasıl gözüküyor? Aslan Burcu erkeklerini neler bekliyor? Hep birlikte görelim. Aslan Burcu erkekleri Ekim ayının ilk haftası için kartlarımı karıştırıyorum. Ekim ayının ilk haftası Aslan Burcu erkekleri için kartlarımı kestim ve Aslan Burcu erkeklerinin hayallerinizin, hedeflerinizin ya da şu anki performansınızı gösterdiğiniz ve etkin olarak çalıştığınız iş yerinde başarıyı sağlamak, sürekliliği sağlamak, azminizi ve kuvvetinizi, çalışkanlığınızı iş hayatınızda da gösterip devamlılığını sağladığınız iş yerinizde hayatınızı temin altına almak, güvence altına almak ve bu güvence altına almak için verdiğiniz mücadelelerde etrafınızdaki insanları da coşturan, harekete geçiren bir enerjiniz var bu hafta. Herkesin hani böyle bir işin ucundan tutmasını, herkesin bir işte ön ayak olmasını istediğiniz bir potansiyele sahipsiniz. Ve bu potansiyel sayesinde sevgili Aslan Burcu erkekleri aşk hayatınızda da birazcık böyle umduğunuz gibi giden bir süreç. Artık her şey yoluna oturmuş ve dağınık olan düşünceler, dağınık olan zihniyetler, aklınızdaki bulunan soru işaretleri, ilişkinizdeki Yaşanılan süreçte kadın arkadaşınızla, eşinizle, hayatınızdaki bulunan kadın ile ilgili bir takım soru işaretlerinin artık gün yüzüne çıkmasıyla birlikte, dağınık olan düşüncelerin toparlanışıyla birlikte ilişkinizde düzelmelerden bahsediliyor. İlişkinizde o dağınık olan ve bir takım dedikodular doğrultusunda kendinizi yıprattıysanız ya da farklı noktalarda kendinizi bulduysanız artık ilişkinize daha böyle yoğunluk veriyorsunuz. Daha böyle artık araştırmaktan ya da bir dedikodu peşine düşerek kadın arkadaşınızı, hayatınızdaki bulunan kadını eleştirmektense artık istekleriniz, yaşamak istediğiniz, ilişkinizde o kadını yaşamak istediğiniz arzuyla, coşkuyla ve o insanın isteklerine cevap vermek, aynı zamanda sizin de ilişkiden beklediğiniz o duyguların tadını çıkarmak için partnerinizle, hayatınızdaki bulunan kadınla bir alanda toplanmak enerjiniz daha yoğun seyrediyor bu hafta. Ve sevgili Aslan Burcu erkeklerinin meslek anlamındaki finansınızı sağladığınız iş yerinizde sevgili Aslan Burcu erkekleri biraz kalbinizi kıran bir durum varmış. Sizin istemediğiniz, sizin harekete geçmişsiniz ama bazı olumsuzluklardan dolayı işler rayında gitmiyor iken bir de bakmışsınız ki bu hafta sevgili Aslan Burcu erkeklerinin hanesinde bu boşa sarf edilen zamanlar, boşa geçen zamanların hepsinin arkasından gelen bir kutsaniyet var. Bir bereketin ve bir iş bitiminin arkasından elinize geçecek bir toplu bir paranın harekete geçmesiyle birlikte yeni bir iş tecrübesi, yeni bir deneyim olmaksızın bilgi sahibi olduğunuz iş yerinizde, şu an finansınızı sağladığınız yerle ilgili kazanımlarınızın artışıyla ilgili önemli bir sürece geçiş yapmışsınız. Bu konuda hem öğrenmek hem de öğretmek hususunda bir ustasınız ve bu ustalık belki de işler başa düştü ve işler başa düştüğü için daha azimli, daha dört elle sarıldığınız bir zaman dilimine geçiş yapmışsınız finans hususunda ve hobi alanlarınız olarak gördüğünüz bir takım el yatkınlığınız, el becerileriniz para hususunda size geri dönüş sağlıyor. Siz bu meslek alanınızı daha farklı alanlarda, daha farklı insanlarla görüşerek toparlıyorsunuz bu hafta. Şu an hani Aslan Burcu kadınları gibi değil, sürekliliğini sağlayan müşteri potansiyeli değil.
Yeni bir insanlar, yeni çevre ve bu yeni insanlarla yeni anlaşmalar, yeni kazanımlar için göstereceğiniz bir durum var. Bu durumda bu hafta harekete geçiyor. O yüzden zaten etrafınızdaki insanlarla hep birlikte çalışmak, hep birlikte hedeflerinize ulaşmak, hep birlikte kazanmak ve hep birlikte kazanırken de aynı zamanda işi de bir an önce bitirmek hususunda dört elle işinize sarıldığınız ve işi bitirip de tekrar yeni bir işe başlamanız hususundaki enerji olmadığı için bu elinizde bulunan işi bitirmek ya da bağlantıda olduğunuz insanlarla değil farklı bir insanla irtibata geçerek işi o taraftan paslayarak durumu çözmek için ustalığınızı, hünerlerinizi konuşturduğunuz bir zaman dilimine geçiş yapan Aslan Burcu erkeklerinin kıvrak zekasından bahseder sevgili kartlarım. Ve kartta der ki evet der, yani senin bazı iş bitimlerinin arkasından yeni işler başlayacak. Hayat devam ediyor. Hayatın devam etmesiyle birlikte sen de yeni kazanımlar, yeni öğrenimler, hayat için yeni fikirler, yeni düşüncelere sahip olmalısın. Her zaman su aynı akmaz. Bazen coşkulu akar, bazen durgun akar. Bu havanın şartlarına bağlıdır. Bu havanın şartlarını da geminizi yüzdürmek tabii ki sizin elinizde olduğu için sevgili Aslan Burcu erkekleri bir takım da öğretilerin sizin hayatınızda olması lazım ki evrimleşip daha farklı fikirlerle hayata gündeminize almanız gerekliymiş. O yüzden birazcık hani böyle üzüntülerinizi de ya da bazı hayal kırıklıklarınızı çok baz altına, çok böyle kaileye almayın. Çünkü sizin o kadar çok bilgi birikiminiz var ki, o kadar bu hayata sunacağınız ve yapacağınız işler var ki bazen insanlar yontulurlar. Meslek yaşantınızda da sanki böyle bir yontulma evresinden bahsediliyor. Bu hafta özellikle. Bu hafta biraz yorucu, biraz kalbinizin de yorulacağı aslında. Duygusal olarak abi, kardeş gibi gördüğünüz insanların beklenmedik travmatik tavırları ve size karşı tutumlarının değişik olmasıyla birlikte istenmiyorum ya da memnuniyetsizlik duygularıyla bazı iç dünyanızdaki travmalara yaşanacak durumlarla meslek yaşantınızdan vazgeçmek, kimsenin afrasını tafrasını çekemem zihniyetiyle yaklaşmamanız gereken bir süreç. Bu süreçte eğer yaklaşırsanız hem ustalığınızdan hem de mevkiinizden, üstelik de çalıştığınız alandan ayrılmak, kovulmak gibi zihniyetler, düşüncelerde bulunabilir. Bu yüzden biraz daha böyle karmaşık durumlarda siz kilitlendiğiniz noktaya Hedeflerinizi belirlediğiniz noktaya kilitlenirseniz o zaman işte her şey yolunda gidecek. O zaman insanların gerçek yüzü, iş arkadaşlarınızın gerçek yüzüyle karşılaşacaksınız sevgili Aslan Burcu erkekleri. Yani ani çıkışlarda, yani ani üzüntülerde bazen sakin durmak en güzeli. Bu da sizin ustalığınız, sizin olgunluğunuz ve sizin evrimleşmeniz için olması gereken bir durummuş. Şimdi akraba ve aile ilişkilerinize geldiğim zaman akrabalar, aileler, Aslan Burcu kadınları ve Aslan Burcu erkeklerine aynı kart çıktı. Hayallerinizi gerçekleştirmek için böyle teknolojik bir mağaza mı açmak istiyorsunuz? Teknolojinin de hayatınızda bulunduğu çok güzel bir evren mi kurdunuz? Hayallerinizin gerçekleşmesi için geleceğe yönelik birikimlerinizin artması ve hazır toplu da para geçmiş elinize, buna har vurup parmağı savurmanızı istemeyen bir aile çevreniz var. Aileniz bir de der ki akrabalarınız, sen bu işte ustasın. Senin usta olduğun, senin yatkın olduğun, belki bir kuaför, belki bir ressam, belki de bir müzisyen, belki bir tiyatrocu, belki bir boya ustası, belki de bir mimar, belki bir mühendis. Yani bir sürü meslek grupları var. Ve aileniz sizi zaten bu alanla ilgili okutmuş, büyütmüş, yetiştirmiş, evrimleştirmiş. Ve siz şu an boştasınız, bir iş yapmıyorsunuz. Sanki böyle akrabalarınızdan, anneniz babanız başta olmak üzere hayallerinizi, hedeflerinizi ve okuduğunuz alanlarla ilgili böyle bir ticaret hayatınıza atılmanız hususunda size destek veren ve sizin yanınızda olan bir aile akrabalarınız var bu hafta. Hem Aslan Burcu kadınlarının hem de Aslan Burcu erkeklerinin. Şu an Aslan Burcu erkeklerine bakıyorum. Aslan Burcu erkeklerinin de akraba çevreleri diyor ki biraz diyor kendini diyor kontrol altında tut. Biraz daha böyle hayatını ve gelecek zamanla ilgili olan planların için biraz daha kendini sigorta altına al. Biraz daha böyle riskli ortamlarda zora düşmemek adına kendini garanti altına almak için emlak al, ofis al, bankaya yatırım yap, altın al, döviz al gibi böyle bir sürü akıl erbapları, akraba çevreniz size yatırım yapmanız hususunda fikir alışverişinde bulunacaklar. Bir yeriniz artık alındı mı, satıldı mı, kiraya mı verildi? Toplu bir para var, toplu bir bütçe var. Bu bütçenin ya da hali hazırda olan bir paranın değerlendirilmesi ya da uzun vadedeki bir yatırım için harekete geçtiği bir zihniyetle hareket eden akraba çevreniz var. Ve bu akraba çevrenizin de sizin birazcık da böyle hayal dünyanıza daha yatkın olan teknolojik bir aletin ya da ihtiyaç bulunan teknolojik bir aletin gündeme gelişi, alınışı, ticaretle ilgili olan kısımda buna da ihtiyacımız var, bunu da almalıyız diyerek akraba çevrenizin de sizin fikirlerine ihtiyaç duyduğu bir zaman sürecine geçiş yapmışsınız. Ve siz meslek yaşantınızı eğer ki sonlandırmayı düşünüyor iseniz zaten akrabalarınız, yeğenleriniz olabilir, kuzenleriniz olabilir, anne baba, kardeşiniz olabilir, teyze çocukları, hala çocukları gibi. Onlarla bir ticarete giriyorsunuz siz bu hafta. Hani kendi şu an çalıştığınız sanki böyle işi bırakıp, her şeyi bırakıp akrabalarınızla böyle bir işe girişmek, onlarla yatırım yapmak, onlarla harekete geçmek, hep birlikte kazanım sağlamak gibi bir enerji var sevgili Aslan Burcu erkeklerinin hanesinde. Hayırlısı olsun sizin için. O da bir akrabalarınızı daha yakından tanımak, daha görüş bildirmek. Bakalım. Bu haftaki atasözünüz sevgili Aslan Burcu erkekleri. Sorma kişinin aslını, sohbetinden bellidir. Bir kimsenin gerçek kimliğini öğrenmek için soyunu sopunu sormanın gereği yoktur. Konuşmasından, üslubundan nasıl bir kişi olduğu anlaşılır. Sorma kişinin aslını, sohbetinden bellidir. Bu hafta atasözü Aslan Burcu'nun bize öğrettiği atasözü de bu şekildeydi. Çok teşekkür ederiz sevgili Aslan Burcu erkekleri. Ekim ayının ikinci haftasında görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. Yorumumu ve sunumumu beğendiyseniz bu videonun altına bir like'ınızı alırım. Çok teşekkür ederim. İyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.